Kumsaati Hanem Otomobil'den sevgiler, saygılar. Arkadaşlar çok güzel bir e, aracın yanına geldik. Fiat Egea Cross biliyorsunuz Limited'la piyasaya girdi. E, Türkiye'de henüz Limited'ı yakından gösteren herhangi bir video, e, bir kanal yok. E, sadece reklamlardan aldıkları ve konuştukları bir e, videoları var. Ben de Egea Cross'u, Limited'ı yakından görüp sizlere tanıtmak, anlatmak istedim. Şimdi bu güzel aracın içerisine bir girelim, etrafına bir bakalım. Diğer Egea Cross'lardan ne farkı var? Hep beraber görelim. Hadi başlayalım bakalım. Öncelikle araçta turuncu detaylar var. Turuncu detaylar çok dikkat çekiyor. Araç zaten Egea Cross. Gerçekten görüntü olarak çok güzel bir araç. Bakın etrafını şöyle bir gezelim önce. Jantlarında turuncu detay koymuşlar. Üst tarafa turuncu detay koymuşlar. Aracın yanında e, turuncu detayları var ve biliyorsunuz ilk çıktığında Cross yazısı vardı. yüzüncü yılda e, yüzüncü yıl logosu vardı. Burada da Limited logosu var. Çok güzel olmuş bu logoda. Şimdi biraz sonra aracın içine gireceğim. Heyecanlanıyorum aracın içine girmek için. Ön panjura baktığımızda Cross'ta dağ deseni koymuşlar. Turuncu. Çok da güzel olmuş. Şimdi bu aracın içerisine bir bakalım. İçerisinde diğer Cross'lardan nasıl bir farkı var? Bir görelim. Hadi bir içeri doğru girelim bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Oo. Öncelikle koltuklardan başlayayım. Koltuklar çok güzel duruyor. Diğer Egea Cross'larda bu koltuklar yok. Koltuklardaki desenler, bu kahverengi desen bir bütün haline girmiş ve çok da tatlı gözüküyor. Bakın arka tarafta bu araç sıfır olduğu için evet, şu anda uyarı verdi, bir içeri gir diyor bize. Şimdi aracın içerisine girdik. Öncelikle bizi hayalet ekran karşılıyor. Bakar mısınız şuna ya? Gerçekten çok güzel. Hemen yanında on inç bir tablet var. Bu Launch'larda da vardı on inç tablet. Şimdi yanımızda e, arkadaşımız var. Abi ne var diğer araçlardan farklı olarak bu araçta?
Diğer araçlardan farklı olarak e, koltuk döşemeleri
Koltuk döşemeleri çok güzel duruyor bu arada.
çok güzel renk, e, farklı bir renk, farklı bir detay kullanılmış.
Evet. Evet.
Spor bir görüntüsü var.
Hı hı.
Kapı döşemeleri de aynı şekilde.
Şöyle bir kapı döşemelerine ben bakayım bir hemen.
Hı. Yumuşak bir dokusu var.
Oo, deri mi abi bunlar?
Deri, evet.
Çok güzel olmuş gerçekten.
Aynı zamanda göğüste şöyle ince bir ayrıntımız var.
Evet.
Bu, bu böyle devam edip gidiyor. Şuraya kadar, sol tarafa kadar devam edip gidiyor.
Sol tarafta da var. Evet.
Bu da çok tatlı olmuş.
Hı hı.
Çok güzel göstermiş aracı.
Şoför koltuğumuzda elektrikli bel desteği var.
Hemen göstereyim şöyle.
Düğmesi hemen sol tarafta.
Evet, gördüm. Tamam.
Aynı zamanda ön iki koltukta ısıtma mevcut. Onların da düğmeleri, anahtarları şu tarafta.
Isıtmaları değil mi?
Evet. Şurada ve şurada.
Hmm. Ya sağ sol ayrı ayrı ısıtıyorsunuz değil mi oralarda?
Tabii tabii ayrı ayrı çalıştırabiliyoruz onu.
İki tarafı ısıtıyorsunuz. Şu anda bu araç bir altı Multijet değil mi?
bir altı dizel otomatik D C T motor.
Evet. Evet. Yani şimdi bakın bende de Cross var. Egea Cross Urban var bende de. Urban paketi. Yani şu anda oturuyorum. Oturduğum koltukta Urban'la arasında bu koltuğu da farklı herhalde değil mi?
Koltuk farklı, evet, biraz daha bir spor rahatlığı kazandırılmış.
Evet. Rahatlık vermiş.
Aynı zamanda tavanımızda siyah bir kaplama mevcut.
Evet. Tavan siyah kaplama.
Bu da içerinin, e, ambiyansını değiştiriyor tabii.
Çok güzel olmuş. Yani ben şahsen e, söylüyorum. Gerçekten bu kadar beklemiyordum. Çok beğendim aracı. Araç çok güzel olmuş.
Sadece e, Limited'lerin bütün e, araçlarında olan bir özellik var.
Hı hı.
Tabii bizim launch'larda, Launch Plus'larda, launch güvenliklerde yani paket olarak eklendiği zaman diğer araçlarımızda da vardı ama Limited'ların tümünde var.
Evet.
Şerit takip sistemi, çarpışma önleyici, yorgunluk tespit sistemi, e, bunların hepsi mevcut.
Ben şunu merak ediyorum. Mesela bu bir dört, mesela bendeki paket Urban paketi.
Hı hı.
Şimdi Street, Urban, Lounge diye gidiyordu ya. Şimdi Lounge ayrı bir olay.
Evet.
Şimdi mesela Street bunun bas paketinde de mi bu az önce söyledikleriniz var?
Bunlarda e, Street yok.
Yani bas paketinde sadece tek paket mi bu?
Tek paket.
Tek paket bu çarpış.
Limited bir dört e, ve bir altı mevcut şu an.
Evet. Evet. Şu anda bir altı otomatik vitesteyiz.
Tavanda böyle iç ambiyansı değiştirecek güzel bir siyah kaplama yapılmış.
Evet.
Güneşliklerimiz de aynı şekilde siyah.
Hı hı. Siyah değil mi güneşlikler?
Ve e, sol ve sağ direklerimiz de aynı şekilde siyah.
Evet.
Güzel bir e, ambiyans katmış diyebiliriz.
Evet, araç gerçekten sporum ben diyor. Hem C S U V'um diyor, değil mi? S U V'de ben varım diyor.
Evet.
Hem de spor bir aracım diyor. Bu araç bize kendini böyle gösteriyor. Peki bagajı, bagaj hacmi diğer crosslarla aynı değil mi?
Diğer crosslarla aynı.
Yani bütün aracın dış tarafındaki, e, içi, iç hacmi, genişliği, dışı her şey crosslarla aynı. Sadece bu dediğiniz detaylar girmiş.
İnce dokunuşlar var sadece.
İnce dokunuşlar var ama güzel dokunmuşlar. Hayalet ekran çok hoşuma gitti. Yani alabiliyorsanız eğer hayalet ekran alın.
Hı hı.
Zaten benim direksiyonu, Egea Cross'un direksiyonu çok güzel. Yani gerçekten çok güzel. Ben hayalet ekranı böyle güzel beklemiyordum. Ee,
Ya ilk bakıldığı zaman sadece küçük bir kare ekran olduğunu düşünüyor herkes.
evet öyle gibi duruyor.
Ee, ta ki start stop düğmesini basıp kontağı açıncaya kadar.
Evet, basınca, hadi bismillah deyince evet çok da müthiş duruyor.
Evet, şimdi e, aracın ilk izlenimi böyle. Aracın motor performansı ile ilgili bir dört Fire doksan beş beygir ve bir altı yüz otuz beygirlik dizel seçenekleriyle geliyor değil mi?
Hı hı.
İki araç geliyor.
Doğrudur.
Bu arada bu araç lansman rengi orman yeşili.
Evet.
Limited'ın orman yeşili olarak gelmiş lansman rengi. Evet, yani gerçekten de güzel yapmışlar. Arka tarafa baktığımızda arka koltuk, ön koltuk birbirine bütünleşik şekilde çok güzel bir e, desenle e, dizayn edilmiş. Şuraya gördüğümüz zaman da burada e, lounge paketlerinde olan U S B girişi var. Bu da arka koltukta seyahat edenler için güzel bir rahatlık sunuyor. Aracı toparlamak gerekirse ilk baktığımızda ön tarafta e, çok güzel bir detay bizi karşılıyor. Dağ figürü bizi karşılıyor. E, zaten led farları çok güzel. Jantlarında turuncu detay var. E, yan tarafta dikiz aynalarında turuncu detay var. Üst tarafta turuncu detay var. Arka camlar, arka üç cam daha çok karartılmış. Bu da çok güzel bir görüntü vermiş. Rengi de gerçekten çok güzel. Arka bagajı dört yüz kırk litre. Daha önce de size diğer paketleri de göstermiştim, anlatmıştım. Yani bu araç arkadaşlarım bence Egea Cross'ta farklı bir çığır açmış. Arkadaşlar sizlere Egea Cross'un Limited'ini anlatmaya çalıştım. Bu araç benim çok hoşuma gitti. Eğer Limited alabiliyorsanız mutlaka alın, görün, bakın, mutlaka gelin. E, Limited diğer Cross'larla beraber daha farklı bir hava katmış kendisine. E, şimdi biz e, diğer araçlara da bakacağız. Kanalımıza diğer araçları da e, sizlerle tanıtmaya çalışacağız. E, Limited'ı sizlere tanıtmaya çalıştım. E, şimdilik bu videoyu burada sonlandırıyorum. Kumsaati Hanem'de kalın, takipte kalın, hoşça kalın.